Kapı ziyaret Sevda Altunsoy ile çat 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 kapı. Yöresel yemekler şenleniyor mutfaklar. Karadeniz'in hamsisi, Doğu'nun çiğ köftesi, Batı'nın zeytinyağlısı. Bir yıldız mutfaklarınızda sevda, Elce dorukta. Çat kapı ziyaret Sevda Altunsoy ile çat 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 kapı. Yöresel yemekler şenleniyor mutfaklar. Karadeniz'in hamsisi.
Sevda Altunsoy sizin için yöreleri geziyor. Sizin için yöresel yemek tarifleri alıyor. Çat kapı ziyaret Sevda Altunsoy ile kişi tanım, kişi tanıtma, söyleşi, yöresel yemek ve eğlence.
Ziyaretçi.
Yerin altında 4 kat inilebilen bir şehir, yeraltı şehri. Hititler döneminden başlayıp daha sonra Romalılar, Bizanslılar ve Selçuklular döneminde kullanılmış bir yeraltı şehri.
Bu şehir, evet.
İnsanların
Ürgüp, Avanos, Göreme Vadisi düşer gönlüne. Peri bacaları göle uzanır, yeraltı şehirleri sır
Sonra dinlendirme havuzlarına koyup suyla beraber yaklaşık 2 hafta kadar dinlendiriyoruz. Sonra da kadınların hamur yoğurması gibi kendi ellerimizle yoğura yoğura bunları çamur kıvamına getiriyoruz. Su ve toprak, içerisinde başka hiçbir katkı malzemesi kesinlikle yoktur.
Kaymaklı toplamda 8 katlı olduğu tahmin edilse de günümüzde yalnızca 4 katı ziyarete açıktır.
Ziyaret izleyen tüm güzel yürekler. Ah, tabii hava almakta bir sıkıntı yok. Ancak benim gibi cüsseli biri oh, yokuş aşağı 4 kat daracık daracık yerlerden in çık. Değdi mi? Tabii ki değdi. Çünkü sizlerle paylaşabilme şansına eriştim. Benim için muhteşem bir tecrübe oldu. Umarım siz de izlerken beğenirsiniz. Yorumlara da fikrinizi paylaşırsınız.
Müze, dergah, aşevi, mihman evi, çilehane ve türbe bölümlerinden oluşur. Türbede Hacı Bektaş Veli'nin yanı sıra yakın takipçileri ve dervişlerin mezarları da bulunmaktadır.
Efsaneye göre buraya düştüğü <clears throat> ve o asasını takip ederek buraya gelerek burada külliyesini kurduğu, çilehanesini burada kurduğu ve o asanın sonra yeşererek dut ağacına dönüştüğü ve o dut buradaki karşıdaki dut ağacının da o asa olduğu efsane olarak anlatılır. Hacı Bektaş Veli'yle.
O zaman oraya gidiyoruz.
Nevşehir İpek Yolu, tarih boyunca Doğu ile Batı arasında ticaret ve kültür köprüsü olan ünlü İpek Yolu'nun Anadolu'daki önemli güzergahlarından biridir.
Uçhisar'dan bak gökyüzüne, Kapadokya düşer gönlüne.
Evet değerli Çat Kapı Ziyaret izleyen tüm güzel yürekler, bir Kapadokya serüveninin de sonuna geldik. Bu gezimizi burada noktalıyoruz ve veda ediyoruz. Bir dahaki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Ben Sevda Altunsoy, Çat Kapı Ziyaret her daim sizinle. Bir telefon kadar yakınım. İstediğiniz zaman lütfen arayın, sizi de ziyaret edelim.